Halim çok perişan, barım yaralı. Bu genç yaşta bir yar sevdim, el aldı.
Yar Ali, Yaradan Ali, Can Ali, Canan Ali. Cismi canım, ruhu revanım Ali. Seni katledenler kahrolsun Ali. Seni katledenler insan değildi Ali. Ali'ye kastettiler, hakikate kastettiler Ali.
Kalemler, kılıçlar seni çizmeli. Fermanlar duyurulsun, belalar çağrılsın, namlular doğrulsun senin uğruna. Bıçaklar çekilsin, mermiler sıkılsın, şehirler yıkılsın senin uğruna.
Zeyno'yla evimiz karşı karşıydı. Onlar buluşmamız tam arkasıydı. Zeyno'yla evimiz karşı karşıydı. Onlar buluşmamız tam arkasıydı. Zalim anası hep bize karşıydı. Ben Zeynep'ini hürmete saldı. Zalim anası hep bize karşıydı. Ben
Öldü kardeş. Yaralarım, yaralarım, yaralarım. Takadın kalmadı Oğul, yolunu gözlerim şimdi ah şimdi.
Yani hayat öyle düz bir yol değil ki. Karma karışık bir yol. Yani bazen geriye gidersin. Ne bileyim, bazen kaybolursun. <laughs> Bazen aynı yerde dönüp durursun. Ya tabii ki acılar çekmek istemeyiz ama hayat bir şey vermeden önce elimizdekileri alıyor hep.
Bu sebepten yaralıyım, var git yoluna.
Artık kimse için bir sokakta bayılmam. Defalarca kırsalar da hiç kimseye darılmam. Hatırı kalır sol yanıma, vicdanımla savaşmam. Kursağımda kalır hisler, bir kadınla anılmam.